Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İyi hafta sonları dilerim sizlere. Malum herkes evinde şu anda. Ee, pandemiden dolayı sokağa çıkma yasağı var. İhtiyaçlarımız dışında dışarı çıkmıyoruz. Evimizdeyiz. Oyun oynuyoruz veya yatıyoruz veya herhangi bir şekilde zaman geçiriyoruz. Ben de sizlere güzel bir video hazırlamak istedim. Ee, bugüne istinaden. Ben nasıl bir hesapla oynuyorum? Ne itemlerim var? Neler yaptım? Bu dört yüz seksen milyon S G'lik hesabın e, nelere sahip? Onları sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, öncelikle şöyle yapalım. Sırt çantamızdan başlayalım. İlk giydiğimiz itemler bildiğiniz gibi kademe on bire geçiyorum şu anda. Kolluğum hariç e, setimin hepsi kademe on bir. E, elbiseler kutsal. Silahlarım ve omuzluğum e, ejderha itemi ne yazık ki daha henüz onları kutsala geçiremedik. Tabi geçirmek de biraz zor olacak. Bir tek kolluğumuz kaldı e, kademe on. O da az kaldı. Bir haftaya iki haftaya falan e, bitmiş olur diye düşünüyorum. Bakayım ejderha taşı gelmiş mi? Gelmemiş. dört tane daha çünkü taşa ihtiyacımız var. Onun haricinde e, takılarım kademe on bir e, Derebey kolyesi ve kademe on bir e, Derebey yüzüğü. Yani kolyem ve yüzüğüm on bir. Sadece şu an için tılsımı on üç yapabildim. Elimde hazır var ama sıradan yapmadan basmak e, bana bir şey elde etmiyor ne yazık ki. Şimdilik bu şekilde idare ediyoruz tabii. E, küpelerimiz ise iki adet üç yıldız sentezli var kademe yedi. Mavi ve yeşil olan. Pardon, mavi ve sarı olan. Yeşil de e, tabii olacak en yakın zamanda. Bir tanesi var ama bir tanesi yok diye düşünüyorum. Bakalım bir. Bir tane vardı, bir tane yok diye biliyorum ben. Evet, bir tane var. E, bir tane henüz yok. Onu da en yakın zamanda inşallah yapacağız. Şöyle bir ekipman sandığına bakalım. Çünkü ekipman sandığında en son kasmıştık. Acaba çıkmış mı? Aa evet, çıkmış. Acaba şu anda bir tane yeşil çıkartabilecek miyiz? Gene mavi çıktı. Ha, buradan hep mavi çıkıyor bana ne yazık ki. Şu anda iki tane mavi olandan var. Yani yeterli taşım olsa ejderha itemine basarım ama ne yazık ki henüz yeterli taşım yok. Şimdilik böyle idare ediyoruz arkadaşlar. Yani karakterin görüntü olarak şekli şemali ve yüzükleri, takıları bu. üç tane e, yüzüğüm var. E, bir tanesi eksik ne yazık ki. O da şu parça. İşte bunu elde edemedik daha henüz. Diriliş yüzüğü. Bu aslında en değerlisi ve en önemlisi. Ama şu an için yok. Şimdilik durum bu. Şimdi dönelim. Ee, şöyle kutsal silahtan başlayalım. Çünkü geniş çaplı hesabı size tanıtmak ve göstermek istiyorum. Yani çok böyle ciddi derecede iyi bir hesaba sahip değilim ama e, verdiğim paraya göre yaptığım hesap bence ideal yani. Kutsal silah olarak e, kendinin işte günlük çark çevirip aldığınız silah var. Yani ne yazık ki daha iyisini elde edemedik. Silah ruhu olarak da iki milyon güç basmışız.
Geliştirmede de yıldız rütbesinde de daha otuz beş otuz dörtlerdeyim. Yani orta seyirdeyim. Nitelik skill'ler hepsi açık zaten. Yani fena değil. Kutsal silahımız iş yapar. Şöyle dönelim. Ee, ben herhangi biriyle nişanlı veya evli değilim. Daha doğrusu biriyle nişanlıyım ama pek fazla oyunda e, beraber olamıyoruz. O yüzden kur yapmada pek size bir şey göstermem gerektirmez. Yadigarlarda üç tane yadigarım var. Ee, o da oyundan elde ettiklerim gördüğünüz gibi. Herhangi bir şekilde S yadigar veya bir S S yadigarım yok. Sadece A'lar var. Onlar da işimizi görüyor en azından. Belli bir seviyeye kadar getirmişiz. Hemen hemen her birinin beşer milyon gücü olsa işte toplamda yirmi bir milyon yadigar gücümüz var. Sonra dönelim kutsal ejderhalarda. Kutsal ejderhalarda e, yeşil olanı bitirdim. Kademe kırk oldu. beş nokta yedi milyon gücü var. Artık e, tekrardan e, yükseltemem. Güçlendirme olarak da fullledim. Yıldızlara full. Elf olarak kullanıyorum. Çünkü bu cam basıyor. İşimi görüyor. Rekarne ol diye bir e, özellik gelmiş. Herhalde bu taş geldiği zaman bununla e, daha sürekli arttırmaya devam edeceğiz galiba. Daha sonra şimdi e, gold olanı, yani altın olanı, bunu yükseltiyorum. Mecburen S G kasabilmek için. İşte bu da gayet güzel bir aslında ejderha ama e, bu ben bunu elde ettiğimde yeşili bayağı kasmıştım. O yüzden buna zaman kalmamıştı. İlk zamanlar mesela bu olmuş olsa buna değer vererek kasardım ama yapacak bir şey yok. Onun haricinde e, arkasından sevimli ejderhası, yani özel vuruşunu geliştiriyorum şu anda. Onun da on biri, on bir şeyi kalmış, seviyesi kalmış. Kademe kırk olduğunda bitecek. Onun da güçlendirmesi full aynı zamanda. Ejderha yazmaları belki hemen hemen hepinizde açık değildir. E, belli bir seviyede açılıyor. Yazmaları açtığınız zaman buradan güçlendiriyorsunuz. Bunlar da aynı şekilde S G veriyor arkadaşlar. Şu anda en son olan Kutsal Tanrı kitaplarını geliştiriyorum. Daha doğrusu dengeliyorum. Elimde oldukça gelen, e, taşlara istinaden hepsini yükseltiyorum arkadaşlar. Nihayetinde bunların her biri bir yerden S G veriyor. Kasmak zorundayız. Kanatlarımızda şöyle yapalım. Ön izleme olarak göstereyim ben size. Pardon bir dakika. Şöyle hızlı seçim yapalım. Evet, çünkü çok karışık orası. Tek tek göstermek istemiyorum. Hemen hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yakın S var. S S kanatım yok. Şu anda bir tane daha sandığa ihtiyacım var. Onu da iblisten çıkarttığım zaman açacağım. Belki oradan bir S S kanat elde ederim arkadaşlar. Yani kanatlarım fena değil. Çok da kötü değil ama çok da iyi değilim. Zaten ben bunu kullanıyorum genelde. Bunu oyundan, e, sandıktan elde etmiştik. Sizler de elde edebilirsiniz. Bu da aynı keza oyundan, sandıktan elde etmiştik. Ben niçin bunu kullanıyorum? Bunları yükseltmek daha kolay. Mesela bunları yükseltmek daha kolay. Yoksa mesela elimde, e, bunlar da var ama Yani bunları yükseltemiyorsunuz çünkü e, günlük e, aldığınız gerekli materyallerle level atlatmanız gerekiyor ki kanatlarınızı güçlendirebilin. Mesela bu kanat güzel ama bunun günlük ve alabileceği bir materyali yok. Yani olsa bunu yükseltsen daha güzel iş yapar ama o yüzden ben oyunun verdiğine hakimim. En azından daha çabuk güçlendirebiliyorsun ve level atlatabiliyorsun. Şöyle şurayı bir kullanalım. Şimdi teçhizatlar hepinizin hesabında mevcut olmayabilir. Bu da belli bir level sonra açılıyor. Bunların hepsini başta mavi bu şekilde. Daha sonra mor sentezledikçe ve daha sonra turuncuya geçiyorsunuz. Turuncudan sonra da kırmızıya geçiyorsunuz. Kırmızıya kadar olan bölümde herhangi bir para yatırmanıza gerek yok. Günlük kastığınız zaman e, yapabilirsiniz ama kırmızıdan sonra kutsal veya ejderha modülüne geçirmek istiyorsanız oralarda ödeme yapıyorsunuz. O taşları, sandıkları elde etmeniz için. Çünkü onları kazanamazsınız oyunda. Çıkacağı yer yok. Aslında var ama şöyle göstereyim size. Çok zor bir ihtimal. Bakın. Şundan istiyor beş tane. Yani on tane bir on tane parçasını bir tane yaratık kesiyorsunuz. Bir parça veriyor. Ondan on tane yaptığınız zaman bir tane oluyor bu. Yani beş tane olması için elli tane biriktirmeniz lazım. Öyle söyleyeyim size. Mesela bende kaç tane varmış bundan? Ben satıyorum genelde bu gelenleri. Örnek veriyorum, bende on tane var. Yani bir tane var aslında. Bunun gibi kırk tane daha olacak ki ben onu basabileyim. Yani zor bir ihtimal. Gelelim yol, yoldaşlarımıza. Yoldaşlarda e, Kung Fu Panda var. Bu T L vererek aldığınız e, karakter. Onun haricinde oyundan gelen Yanan Melek, Paladin, bunları oyundan elde ediyorsunuz. Es melekleri sandıklardan çıkıyor. Diğerleri de şu Ateş Bakiresi de aynı şekilde para vererek, yani oyuna elmas yüklemesi yaptıkça size e, bir adet binek veriyor. E, şeyli binek adını siz getirin. Akrep binek. Birazdan göstereceğim ona geçtiğim zaman. Onun yanında da bunu veriyor. Belli bir güce geldiğiniz zaman. Bu da fena değil. Bayağı bir yükümüzü aldı hemen hemen. Bakın güçlendirmişim zaten ben bunu. Hala ara ara kullanıyorum bunu da. İşimizi görmüyor değil arkadaşlar. Şöyle şunları basalım hazır girmişken. Bunu da yükselttim. Ben şimdi parça parça yükseltiyorum artık. Yani hangisi de denk gelirse onları yükseltiyorum. Ne kadar çok S G kasarsam o kadar çok iyi benim için. Evet, şimdi gelelim tesisatlara. Bakın buradaki tesisatlarımda bir tane kırmızı elde etmişim. Bu benim yapabileceğim son nokta. Bunun hepsi kırmızı olacak zamanla ama kırmızıdan sonrası biraz zor. Yani zor değil ki o zamana kadar satmazsam o gelenleri sürekli biriktirirsem aslında alabilirim ama ben satmaktan ziyade kullanıyorum şansımı. Çünkü müzayede evinde elmas lazım. Elmaslar olmazsa oyunda e, tutunamayız. Yakutunumuz olmaz. Çünkü ben elmaslarla fon yapıyorum ve daha sonra o fonla idare ediyorum hesabımı. Gördüğünüz gibi kırk iki K elmasım var. iki bin altı yüz yakutumuz var. Pardon, kırk iki K yakut var. iki bin altı yüz elmas var. Bir sonraki fon için bin sekiz yüz e, elmasımız hazır arkadaşlar.
Dönelim bineklere. Demek ki bahsettiğim binek. Bineklerde bir tane S S bineğim var. Onu zaten geçen sizlere paylaşmıştım. Oyundan elde ettik. Sandıktan kasarak. Önceden böyle bir şey yoktu tabii. Bunu daha yeni getirdiler ki oyundaki karakterler de bunu elde edebilsin diye. Şimdi sırada ikinci S S'im gelecek. Orada da bir tane binek var. Şöyle göstereyim o bineği. Sandığın içinde. Bu binek var. İnşallah gelmez bu binek. Çünkü diğer iki seçenek, biri kanat, diğeri de e, yoldaş olması lazım. Yoldaş olan Medusa. Güzel. Onu da isterim. Kanat da güzel, yoldaş da güzel. Her ikisine de razıyım. Ama binek gelmesin çünkü bineğimiz var. İşimize yaramaz. Burada bu şekilde teçhizatlara gelelim. Bakın şu anda bir taneyi basmışım binekte. Ee, hemen hemen bir, iki, üç, dört. Yani bir tane daha hazırlarsam şu turuncudan, şu an iki tane daha var gibi görüyorum ben. Sentezlemedim henüz. Yani bir iki hafta, bir haftaya veya en geçe bir haftaya ikinci kırmızıyı basalım arkadaşlar. Ondan sonra devam. Şimdi dönelim e, yeniden işte bölüme. Şimdi bakın bu bölüm oyunun kalbi. Çünkü burada karakter geliştiriyorsunuz. Bunlar çok önemli. Şimdi mesela benim kullandığım elbiseler seviye, yani kademe yirmiden yüksek olduğu için ben direkt oyundan elde ettiğim taştan yükseltemiyorum. Şöyle göstereyim size. Şimdi oyun bize bu taşı veriyor. Direkt sade bileği taşı. Yani bunu hikayeden veya belirli maceralardan kasıyorsunuz. İlk başta bununla yükseltiyorsunuz elbiselerinizi. Daha sonra belli bir seviyeden sonra sizden moru istiyor. Mor bittikten sonra da turuncuyu istiyor. O da yirmiden sonra. Şu anda ben kastıkça elbiselerimi ve takılarımı yükseltiyorum. Hemen hemen hepsi aynı. Ben eşit değerde yükseltenlerdenim. Şöyle yirmi beş, yirmi beş, yirmi dört, yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş. Yani yirmi dört bitince yirmi beşe geçiyorum. Aynı anda yükselsin. Her, her zaman dengeyi koruyun arkadaşlar. Cevherler, cevherler de aynı şekilde çok ciddi derecede güzel S G veriyor. Şöyle göstereyim ben size. Şimdi bunu çıkarttık. Bir tane attık. Bakın iki yüz seksen K S G verdi bir tane. Şimdi ben bunu sentezleyeceğim. Şu üstteki yeşil olandan alacağım arkadaşlar. Şöyle gelelim sentez bölümüne. Cevherlere gelelim. Cevherlerin ne kadar önemli olduğunu size göstermek için bunu yapıyorum. Tümünü sentezledik. Şuradan yükselt diyelim. Cevherler. Bakın kafalıktan gidiyormuşum. Ben şimdi bunu buraya koyduğum zaman bana beş yüz altmış K S G verdi. Yani hemen hemen iki katını aldım. Şu anda yavaş yavaş yükseltiyorum. Kademe on bir ve üzeri olduğu zaman altı cevheri de yerleştirebiliyorsunuz. Benim kolluğum henüz kademe on olduğu için altıncı cevherimizi atamıyoruz arkadaşlar. Onu da zamanla yapacağız. Bakın mesela burada da e, silahımda beş adet, yani altısında doldurmuşum. En, yani şu an için benim için yeterli cevhere. Şu anda e, bir tane daha arıyorum buradan. Gene aynı şekil deminki gibi yükselteceğiz. Ve hemen hemen beş yüz K'ya yakın bir S G alacağız arkadaşlar. Şöyle gelelim silahın üzerine. Ve gördüğünüz gibi beş yüz altmış dört K S G aldık. Bu önemli. Cevherler de aynı bu şekilde ciddi derecede S G veriyor arkadaşlar. Şimdi burası ekle bölümü biraz karışık. Şöyle söyleyeyim size karışık olan kısmını. Şimdi oyun size bir mor taşlardan veriyor. Bunlarla ekle derseniz itemi yakma olasılığınız var. Ama şöyle mesela beş levele kadar yükseltiyorsunuz. beş levele ulaştığınız zaman mesela daha sonra bastınız ya altı yedi oldu. Yanarsa beşe düşüyor. on levele yükselttiğiniz zaman o artık sizin sınırınız oluyor. Mesela şu anda bu on yedi seviye, on sekize geçmesi lazım. Ben bunu ekle dersem bu on beşe düşecek. Yani direkt sıfırlanmıyor. on beşten sonra geri yükseltmem gerekiyor. Bir de burada bu düşüşü engellemeniz için şöyle bir taş var. Bunu da oyunda belirli görevlerden veya aktivitelerden elde ediyorsunuz. Bunu bastığınızda geçerse, yani geçme olasılığı daha yüksek. on sekizde direkt geçiyor mesela ama yanarsa on yedide kalıyor. Yani seviyenizi düşürmüyor. Bilginiz olsun. Ee, yeniden işle bölümünde e, ben bayağı şanslıyım bu konuda. Çünkü hemen hemen birçoğunu e, kırmızıya geçirdim. Bakın şu anda kullandığım elbiselerin güçleri var. Mesela kafalığın gücü beş yüz altmış üç K, göğüslüğümüz üç yüz doksan beş K. Yani burada biraz daha göğüslüğe basmamız lazım. Yükseltmemiz lazım. Kolluğumuz beş yüz seksen sekiz K. Pantolonumuz beş yüz kırk K. Bakın bunları da dengeli gitmem lazım. Ben göğüslükte dengeyi kaçırmışım. Silahım bir milyona gelmek üzere. Aynı şekilde omuzluk da beş yüz. Yani hemen hemen hepsi beş yüz K. Sadece iki tane var. Ee, dört yüz K, üç yüz K. Onları da zamanla hallederiz. Yani sürekli taş geldikçe zaten arttırıyorum. Şimdi set bölümü çok önemli arkadaşlar. Niye çok önemli? Benim mesela elbiselerimin hepsi mükemmel. Hepsi mükemmel. Ee, bunları efsanevi yapmanız lazım aslında. Ama ben ne yapıyorum? Ee, mesela şu an kademe on bir mükemmel ya. Kademe on birler bittikten sonra kademe on ikiye geçeceğim. Bunları yükseltmek için. Şu an bunu efsane yapmam için benden bir ton taş istiyor. Buna gerek yok. Kademe on iki mükemmel yaparsanız hemen hemen aynı S G'yi almış oluyorsunuz efsaneviyle ama defans artıyor. Bu şekilde daha mantıklı tabii. Silahımın da mükemmel olması için yirmi dört tane kalmış arkadaşlar. Onu da elde ederiz zaten zamanla. Kasılıyor sürekli. Bu da ejder küpelerimiz. Onları sadece sıradan yapabildik. Bunları mükemmel yapmak biraz zor arkadaşlar. Çünkü taşları çok zor çıkıyor. Ve element geliştirme. Bu element geliştirme zaten yeni geldi bildiğiniz üzere. Ben de geldikçe yükseltiyorum. Şimdi taşım da varmış. Gelmişken bunu da yükseltelim. Hemen hemen aynı değerde gidiyorum. Bakın kırkar seviye. Minimum olanı otuzdur. otuz ila kırk arası ilerletiyoruz arkadaşlar. Burası da önemli. Hemen hemen bayağı bir S G veriyor.
Evet. Dönüştür bölümünü zaten biliyorsunuz. Gereksiz itemleri böyle bu şekilde cıp diye yolluyorsunuz ve S G alıyorsunuz. Evet, nitelik bölümü dediğim gibi o da aslında oyunun hemen hemen asıl bel kemiklerinden biri. Çünkü burada da değerli şeyler var. Bildiğiniz üzere rütbeyi buradan kasıyorsunuz. Kişileştir bölümünde çerçevenizi, avatarınızı buradan yükseltiyorsunuz. Ben bunlarda geriyim. Çünkü bunları alabilmeniz için para yatırmanız lazım. Ne yazık ki e, benim öyle bir gücüm yok. Yani var ama ben karakterimin daha çok görselliğine önem verdiğim için oraya ağır basıyorum. Muhafızlar gördüğünüz gibi dört tane muhafızımız var elimizde mevcut. Bunları yükseltmeniz için sizden bu şekilde elmas ister. Ee, acaba bunları yükselttiğim zaman kaç S G veriyor bilmiyorum. Her birine en az beş yüz elmas istiyor çünkü yükseltmek için. Mesela bu iki yüz seksen sekiz. Elf olanla da yüz seksen sekiz. Bunu yükseltsek acaba yüz seksen sekiz elmasa değer mi? Yükseltelim. En azından bir deneyelim. Evet, yükselttik. Bize on milyon S G verdi arkadaşlar. Yani demek ki bunların her birini yükselttiğimiz zaman e, bize ciddi derecede S G veriyor. Bunu da sizlerin karşısında denemiş olduk. Bir sonrakini yükseltmek için üç yüz seksen sekiz elmas lazım. Bunu veremem. Şuna bakalım. Bu da iki yüz seksen sekiz elmas. Muhtemelen bunları da yükselttiğimiz zaman veya ilerlettiğimiz zaman hmm, bunun gücü sıfırmış. Etkinliklerden elde ediliyor. Kutsal ejderhalara git. Hmm. Biz henüz şöyle yapalım. İlerlet. Kutsal ejderhalara git. Zaten bunları yükseltiyoruz elimizden geldiğince. Bunların da belli bir gücü var. Yükseldikçe zaten bize güç veriyor. Bu da muhafız. Ha, şu an için muhafız. Bunu seçtik. Fark etti mi? Etmez. Gerçi hepsi aynı ya. Şöyle yapalım. Bir dakika, yüz yirmi üç K. Muhafızımız bu olsun arkadaşlar. Evet. Ünvanlar bölümünde e, belli bir ünvanlara sahibim. Ama bunlara nasıl sahip oldum? Bunları nasıl elde ettim bilmiyorum. Ama şurada sağ taraflarında e, belli bir güç oranları var. Mesela şu anda benim kullandığım ünvanın hangisi daha iyi? Buradan bir bakalım. Şöyle devam edelim. Güç on bir bin. Dövüşçü olsun. Evet. Sonra gelelim Neptün'e. Bakın Neptünler zaten sizlere paylaşıyorum sürekli. Ee, Neptünlerde bildiğiniz gibi gelebileceğim son nokta kırmızı olanlar zaten. Şu anda bir adet daha kırmızı basmaya hak ettim. üç tane üç yıldızı hazırladım. Muhtemelen kolluğu basacağım. Ee, ama basabilmem için şu anda geri alma taşından on dört, on dokuz tane daha lazım. Onları da elde ettiğimiz zaman basacağız ve muhtemelen hepsini kırmızı yaptığım zaman bunun üstünde şöyle bir kırmızımsı bir ışık yanacak. Öyle hatırlıyorum ben. sekiz milyon yedi yüz binde e, Neptün'ümüzün gücü var. Bence gayet güzel ve ideal bu şekilde bir ilerletme sonucunda. Acımasız Tanrılar tılsımında e, şu alttakini yükseltmeniz için e, oyundan almanız lazım. Parayla yine veya çark çevirdiğiniz zaman aldığınız puanlarla alıyorsunuz. Ama onun haricinde bu üçünü e, günlük kazandığınız puanlarla yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de aynı şekilde ekseriyet sıra sıra eşit, eşit değerlerde yükseltmeye çalışıyorum mümkün mertebe. Şu anda mesela kademe altıya ulaştığı zaman e, bu skill açılacakmış. Bunu da yakın zamanda kademe altıya ulaştırırız. Sıra sıra yükseltiyorum ki mümkün mertebe aynı güçlerde olsun. Devam edelim. Kutsal ruh. Bu kutsal ruhu e, bunun aktivitesi var girmeniz için. Onlara ben giremiyorum ne yazık ki fazla. Çünkü eskisi kadar player olmadığı için orada mesela birlikte olup girmeniz lazım. Ama ne bileyim uğraşmak istemiyorum aslında ama sizin serverınızda ciddi derecede bir player varsa, yani kalabalıksanız oynayın. Çünkü belli bir yol ilerliyorsunuz. Yaratıkları kesiyorsunuz. Sonunda bir sandık açıyorsunuz bir kereye mahsus. Ondan sonra S G'niz artmış oluyor. Her günde var bu etkinlik. Şimdi bu gelen bölüm e, İlahi Kanat bölümü. Dün açıldı. Dün değil evvelsi gün açıldı, evet. İlahi kanatları giyebilmem için S S kanata ihtiyacım var, iki tane. Benim de S S kanatlarım daha henüz olmadığı için bu bölüm beni ilgilendirmiyor. Çünkü S S kanadımın olmadığı için para yatırmam lazım oyuna. Veya sürekli bu dünya bosslarından iblisleri kesip oradan aldığım sandıkları açıp S S kanatları yakalamam lazım. Eğer bir önceki dünya boss'undaki e, S S kanadı yakalasaydım, elde etseydim belki diğerinde şansım olurdu. Buradan da şunlardan birini bulur takardım arkadaşlar. Ama ne yazık ki e, elimizde mevcut değil. Ha, olur mu olmaz mı onu o kadarını ben bilmiyorum. Bakacağız. Şimdilik durum bu. Ama güzel ilahi kanatlar. Hem seviye biri de güzel. Seviye ikisi de güzel. Seviye üçü de güzel. Yani kassanız efekti, görüntüsü iyi. Ama çıkar mı çıkmaz mı onu bilmiyorum. Şans meselesi. yedi yüz level, yedi yüz elli level olmanız lazım. Sandığın, kanadın taşını çıkartmanız lazım. iki S S kanadınız olması lazım. Uzun iş yani. Siz izle, benim izleyici kitlem için uzun iş, öyle söyleyeyim ben size. Şöyle geri gelelim. Nitelik bölümünden. Bu soy bölümü yeni geldi bildiğiniz üzere. Bunu da paylaşmıştım. Tekrardan göstereyim. Aynı şekilde günlük kastığınız, e, günlük güçlendirme, yani şuradaki günlük aldığınız şeylerden, sandıklardan çıkıyor. Buradan elde ediyorsunuz arkadaşlar. Bu arada Ne almışız? Ha mesela dur. Şöyle göstereyim. Demin size göstermiştim. Ee, ekle bölümünü. Şimdi bakın bende altı tane taş var. Şunlardan bir tanesini on dört yapacak, on beş yapacaktım da. Heh bu. Evet, pantolu. Şimdi pantolu on beş yapacağım. Eğer ben bunu eklersem on beş olursa pantolum on beşte kalacak ve ben üstüne bu taşsız basabileceğim. Eğer şansımıza geçerse. Geçmedi. Geçseydi devam ederdik. Ama yapacak bir şey yok. Dönelim. Buradan arkadaşlarımız yazıyor diğer oyundan. Soyu da bitirdik. Ee, lonca bölümü zaten hepinizin loncası olduğu için burada bana ait bir şey yok göstereceğim. Evet, oymalar e, bu da bilmeniz gereken ve yükseltmeniz gereken önemli bölümlerden biri. Benim ejderha oymalarım iyi bana göre. Ama kime göre, yani benden daha iyi olanlar da vardır. Benim S G'mde olanlar için iyi. Çünkü niye? Hemen hemen e, dört yıldız, dört yıldız, dört yıldız, üç yıldız, üç yıldız. Yani hemen hemen hepsi dört yıldız, üç yıldız. Sadece şu arkadaş e, tek yıldız kalmış. Şunları parçalayıp oradan taş alıp basarım ama şu an için bu taşlar bana lazım. O yüzden bekleyecek. Kutsal oymalarımda geriyim. Henüz üç buçuk milyon S G'm var. Ee, buradan parçalayıp yükseltiyorum. Çünkü oyunda ebedi savaşa falan girmem lazım. Onlara girmeye fırsat bulamıyorum. Ben oyunun şu aktivitelerini fazla oynamıyorum arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim size. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Günlük görevleri yapıyorum. Kesmem gereken yaratıkları kesiyorum. Fal çekilişi falan geldiğimde elmasımdan fal çekilişi yapıyorum. Bir de sekiz dokuz T L yükleyip çark çeviriyorum. Onun haricinde oyunda e, günlük aktivitelere fazla katılmıyorum. Öyle söyleyeyim. Zindanı yapıyorum. Yaratıkları kesiyorum ve oyundan çıkıyorum arkadaşlar. Yetenekler bölümünde e, bunu ve bunu skill barımda kullanıyorum. Bu da zaten kendi vuruşu. Şu iki tanesini kullanmıyorum ve onları yükseltmiyorum. Skill barımdaki diğer bütün vuruşların hepsi oyundan level aldıkça ve becerilerden açtıklarımla birlikte aktif hale getirdiğim vuruşlar. Şöyle göstereyim bakın. İşte skill barlarım burada. Bunu, bunu yani sağdaki bir, iki, üç, dört vuruşla soldaki iki ve üçüncü vuruşumu e, becerilerden açtığım skill'lerle kullanıyorum. Tabii bunları yükseltemiyorsunuz. Oyunun verdiği güç. Sadece iki skill'imi yükseltebiliyorum. Şimdi ben becerilerimde genel olarak size şöyle izah edeyim. Atağı fullledim. Bir savaşçının fulllemesi gerektiği gibi. Ee, daha sonra savunmayı fullledim. Bir savaşçının fulllemesi gerektiği gibi.
Ve şimdi yeni açılan skill'im uzmanı fulllemek üzereyim. Az kaldı. Şu ikisi, hatta bir, iki, üç tane. Bunları da fullledikten sonra geriye genel kalıyor. Ee, genel ve kapsamlı kalıyor. İşte sürekli skill açıyorlar oyunda. Karakterlerini yükseltmeniz, e, geri kalmamanız için ve bir yerde tıkanmaması için. Aslında oyunun bu noktada e, şu huyunu seviyorum. Oyun bizi bir yerde kitlemiyor. Hep yükselmeye meyilli tutuyor. Mesela Knight Online gibi bir serverda örnek veriyorum. seksen üç levele geldiniz. Skill'lerinizi belli bir yere getirdiniz. Bitti. Sonu yok. Yani ondan sonrası yok. Ama bu oyunda mesela sonu yok. Level de gidiyor, beceri de gidiyor, skill de gidiyor, silah da gidiyor. Gittikçe gidiyor, gittikçe gidiyor. Bu da siz, bu da bizi cezbediyor açıkçası söylemek gerekirse. Ve bu şekilde oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Benim hesabımın genel olarak görüntü şekli bu. dört yüz doksan bir milyon S G'miz var. Videoya başladığımda seksen bir milyondu. Ama yüz seksen mi yüz doksan elmas harcayıp oradaki e, muhafızlarıma bir tık yükselttiğim zaman on milyon S G verdi. Demek ki her elmas verdiğimde, muhafızı yükselttiğimde on milyon yirmi milyon bana S G verecek. Bu da para demek. Yani oyun diyor ki benden parayla elmas al, elmasları da bas, ben de sana S G vereyim diyor. Bence gerek yok. Yani şu an için gerek yok. Bakarız zamanla neyi gösterecek. İşte durum bu arkadaşlar. Böyle bir hesaba sahibim. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone atıp like, abone olup like atmayı unutmayın. İyi tatiller dilerim. Evinizde kalın, sosyal mesafeyi koruyun ve bu hastalığı el birliğiyle yenelim arkadaşlar. Görüşmek üzere.